Şöyle. Bu dördü bir kilo yüz elli, iki levrek, iki tane de kabalı çupra balığı var arkadaşlar bunun. Buraya da olduğu gibi üç yüz. Bu karışığı olduğu gibi üç yüz. Gel bakalım. Bu dördü bir kilo iki yüz elli gram gelen dört mırmıra da buraya da olduğu gibi üç yüz elli. Bu mırmırlar olduğu gibi üç yüz elli. Gel bakalım, çuprası var orada. Kabalı çupralı balıkları var. Beşi bir kilo yüz elli gram geliyor bu kabalı çupralı balıkların arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi üç yüz. Bu kabalı çupralı balıklar olduğu gibi üç yüzden fazla veren var mı abimde? Şöyle karışık bir şey yapalım mı buraya? bir kilo yüz elli gram geliyor. Bir tane iri mırmırı, bir tane dili, bir tane istavriti, iki tane de kaba balığı var arkadaşlar buranın. Buraya da olduğu gibi iki yüz elli bu karışık menüye. Var mı iki yüz elliden fazlası? iki yüz elli beşi geldi. Var mı iki yüz elli beşten fazlası? Yazdık oraya bir iki yüz elli beş lira. Bu altısı bir kilo gelen kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi iki yüz yirmi. Var mı iki yüz yirmiden fazlası? iki yüz yirmi beşi geldi. Bunu da karşıma yazdım. Hoppa.
iki yüz yirmi.
Bu bir kiloya da bu kabalı balıklar da arkadaşlar buraya da olduğu gibi iki yüz. Bu kabalı balıklar olduğu gibi iki yüz. Gel bakalım biraz da şuradan mavrakilerinden. Meksinarından. Bu ikisi bir kilo gelen mavrakili meksinarlı balığa da arkadaşlar buraya da olduğu gibi yüz yirmi. Var mı yüz yirmiden fazlası? Bu da abimde.
seksen ver.
Bu üçü bir kilo iki yüz gram gelen üç mavraki de buraya da olduğu gibi yüz kırk. bir kilo iki yüz gramdır. Yazdım arkasında. Hoppa.
yüz kırk. altmış ver.
bir kilo yüz elli gram geliyor bu tek çupra arkadaşlar.
Ver abi.
Buraya da olduğu gibi dört yüz elli.
Ver abi.
Orada dört yüz elli, dört yüz elli beşi geldi yukarıdan. dört yüz altmışı, dört yüz altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni yazdık öndeki abimize dört yüz seksen lira.
Ver abi. Ver abi gitsin o zaman.
Bu sekiz yüz grama da buraya da böyle olduğu gibi üç yüz yetmiş. Var mı üç yüz yetmişten fazlası?
Bunu ver.
Bunu da kardeşime yazdım.
üç yüz yetmiş.
Bu üçü bir kilo yüz gram gelen üç tane çipraya da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi üç yüz yetmiş. Var mı üç yüz yetmiş beşi geldi karşımdan. Var mı üç yüz yetmiş beşten fazlası? Bunu da karşıma yazdım.
Şöyle kalsın.
Bu dördü bir kilo iki yüz gram gelen kabalı çupra buraya da olduğu gibi üç yüz yirmi.
yirmi beş lira ver.
Buraya üç yüz yirmiden fazla veren var mı? Bu da sağımda kardeşim de. Şuraya bıraktım balığın karışmasın kardeşim.
üç yüz yirmi.
Bir saniye Kemal'cim. Gel bakalım. Çiçek gibi vallahi billahi. Kilo. Bu ahtapotun da kilosuna üç yüz elli arkadaşlar.
üç yüz yirmi.
üç kilo geldi tam. Var mı üç yüz elliden fazlası? Bunu da abime üç yüz elli liraya yazdım. Aç bakalım Taner abiciğim.
Evet, buyur abicim.
Şurada abim de.
Burası üç yüz yirmi. Para istiyor.
bir kilo iki yüz gram geliyor arkadaşlar bu kabalı balıklar. Buraya da olduğu gibi iki yüz. bir kilo iki yüz gramdır. Buraya olduğu gibi iki yüz. Yavaş şu ufaklarından gelir misin yavrum?
Bakıyorum doğru.
Orada var bak.
Atos kaç kilodu? bin elli.
Bu bir kilo yüz gram gelen lidakiye de arkadaşlar buraya da olduğu gibi yüz yetmiş. Çevir bakalım Kemal. Çevir Kemal. Şu levrekleri istiyorum, ikisini ikisini. İkisi yedi yüz gram geliyor arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi yüz seksen, yüz seksen beşi, yüz doksanı, doksan beşi, iki yüzü, iki yüz beşi var mı iki yüz beşten fazlası? Aynen kardeşim de.
iki yüz beş.
Bu dördü bir kilo iki yüz gram gelen dört tane iri mırmır arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi üç yüz yirmi. Bu mırmırlar olduğu gibi üç yüz yirmi. Çevir bakalım Kemal. Levreyi almak isteyen varsa alabilir ya. Buraya beş yüz demiştim arkadaşlar. Buraya olduğu gibi dört yüz elli.
Ne?
Var mı dört yüz elliden fazlası? Bu da yukarıda.
Baba geldim.
Bu bir kilo gelen kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi yüz seksen. Bu kabalıları balık, balıklara olduğu gibi yüz seksen. Bu abim de sağımda. Bu bir kiloya da bu kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi yüz seksen. Bu lidaki olduğu gibi yüz seksen. Gel bakalım şuradan. Evet. Bir tane daha istiyorum. Bu üçü bir kilo üç yüz elli gram gelen dört üç tane Meksinarlı mavrakili balığı da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz elli. Buraya olduğu gibi yüz elli. Çevir bakalım Kemal. Çevir abiciğim.
bir kilo sekiz yüz gram geliyor arkadaşlar bu melekop. Bunun da kilosuna üç yüz. Bu balığı olduğu gibi beş yüz. Gel. Şöyle yapalım. O menüyü istiyorum oradan. üç tanesi yedi yüz elli gram geliyor. Bir tane iri mırmır, iki tane de kaba balığı var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz altmış.
Ver.
Orada yüz altmışı, yüz altmış beşi geldi bunun yukarıdan. Bunu da yukarı yazdık. Tüm balığı alıyorsun Kemal'cim.
Evet abi.
Sırasından bana veriyorsun. Hadi canım benim. Arkadaşlar balıkları buraya koyacağım. Arzu ettiklerinizi söyleyeceksiniz. Ben de size yardımcı olacağım.
Bu onun yanına.
Şu geniş bir strafor yok mu?
Abi elden uzatıverin abi.
Uzun, uzun olanlardan.
Bir zahmet. Ver ben vereyim.
Uzun straforlardan var mı arkada?
Tamam babacığım.
İki tane mırmır alabilir.
Alacaksın anne, vereceğim.
Şefim tek ufak devreğin var mı? Çıkar bir tane.
Abi yok. Balıklar bunlar. Devrekler var, satıldı.
Aldım ben iki, üç tane de bir tane daha olursa tam denk gelecek.
He aldın. Vallahi abi yani yok. Şu an için yok. Melekop bir dahaki.
Burun dolu. Burun daha iyi.
Anne sen iki tane mırmır istiyordun. Senden ol, tarafı olanları mı? Şunları mı istiyorsun? Bu ikisi yeterli mi?
Hafif oluyor yani. Evet.
yüz yetmiş lira yazıyorsun buraya. Halikarnas balığın sahibi.
yüz yetmiş. otuz lira. Buyur abi.
Rica ederim. Buraya da yaz yüz yetmiş. Halikarnas.
Buyur abi.
Hangini istiyorsun abi? Söyle bak, göster bana. Üç tane mi istiyorsun? Bu da.
Buyur abi.
Buraya da iki yüz kırk yaz.
İki tane iri de ben alayım ya.
Vereyim abi.
Kaç lira?
iki yüz kırk.
on lira ver.
Yeterli mi bunlar?
Buyur abi.
Buraya da yüz elli yaz.
Abi şu bir tane iri mırmırlardan da bir tane bana ver o zaman.
Veriyorum abim.
yüz elli kimin?
Benim.
Şu iyi mi?
Buyur abi.
iki yüz var.
elli lira ver.
Buraya da altmış beş yaz Fatih.
Buyur abi.
Aç abi.
Buyur abi.
Hem de çok güzel olur.
altmış beş abi.
Üç tane vereyim kardeşim. Şu ve şu. Buraya da iki yüz on yazın.
Buyur abi. Tamam.
Ya nerede benim bu?
Al abi. Bir tanesi o.
Günaydın Recep. Hmm. Buraya da yüz yirmi yazın. Sağ ol Recep.
Çok pahalı değil.
Buraya da yüz otuz lira veren alabilir arkadaşlar. Nasıl?
Onu da bana bir abi.
Yaz bakalım bana da yüz otuz.
Kaç lira? Kaç lira?
yüz otuz. Araba nasıl indirecek Recep? Orası çukur. Kayın kırılır. Kayın kırılır, kayın.
Kolay gelsin, iyi günler.
Ne istiyor? Kefal. Böyle ikisi dokuz yüz seksen gram. Burası böyle yüz yirmi lira. Oba.
yüz lira.
yüz yirmi.
Başkan kolay gelsin.
Aa, güle güle kardeşim, afiyet olsun sana da.
Teşekkürler abi, afiyet olsun.
Dört tane. Bu da doksan beş lira. Mıstığın balığı. sekiz tane de sana vereyim.
yüz beş lira.
Ne yapıyorsun? İyi abi. Buraya da yüz seksen lira yazın.
yüz seksen.
Allah'a emanet abi.
Afiyet olsun abicim, görüşürüz.
Beş tane de bana vereceğim abi.
Buyur abi.
Buradan mı? Verdim abi. Buraya da yüz on yaz. Ver bana, ver bana.
Bir dakika abi. Buyur abi. doksan on ne var mı abi?
İki tanesini.
yüz lira ver.
Bu üçünü de vereyim ben sana o zaman.
Yo yo yo. O kadar valla
yüz doksan.
İkisi yetiyor mu?
bir tane yetecek hatta.
Bak bir tane mi?
Aha.
Tamam, böyle yapıyorum.
En irisi hangisi ise ver abi. Tamam.
yüz doksan değil mi?
Bu da kırk beş lira Fatih.
yüz on, yüz on.
yüz on, on verdim. yüz lira, yüz lira vereceğim.
Tamam, tamam, doğru. Buyur abiciğim.
Ne baba? Ahtapot. Başka yok mu?
Burada giden yüz doksan lira.
Var mı ahtapot? Yok. Yarın öbür gün olur. Beş tane mi? Buna da yüz lira yazın bu kardeşime.
Buyur abi.
Afiyet olsun.
Tamam.
Evet. üç yüz lira kilosu, hangisini istiyorsun? Tartayım. beş yüz elli lira yapıyor. beş yüz lira alabilirsin bu balığı. Buna da bakalım. Bu da beş yüz yetmiş. Buna da beş yüz lira verip alabilirsin.
Ben olsam beş yüz yetmiş lira olanı alırım.
Bunu yaz.
<laughs> Ben de şimdi. Kesin. Yok ben ötekini alayım ben.
Buyur abi.
Bu istiyor nasıl bin lira veriyor? Adam
Yorumlar nasıl geldi?
Allah. Seven çok seviyor,
Ozan abi.
Melekop.
kızan çok kızıyor. Yani ortası yok yani.
Değil, Melekop abi.
<laughs> Yusuf civarı.
Yusuf abi.
Sevenler çok sevdi, kızanlar çok kızdı.
Daha güzel. Daha güzel.
Ya orada kötü niyetin olmadığını ama e, bazen tarzımızın şaştığı ortaya çıktı.
Değişik vallahi. Ama Melekop daha güzel.
Aslında iyi niyetli bir abimizdi.
Tabii.
Daha iyi zaten.